Dua adabı. Dua, kul ile Rabbi arasında irtibatı sağlayan bir ibadettir. Ayette Rabbimiz şöyle buyurmaktadır: Bana dua edin, duanıza icabet edeyim. Mü'min Suresi 40. Ayet. İlk olarak duaya Allah'a zikir, peygambere salat ve selamla başlanmalıdır. Elhamdülillahi Rabbil alemin ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain diyerek duaya başlayabiliriz. İkincisi, duadan önce mutlaka tevbe ve istiğfar edilmelidir. Estaizu billah, estağfirullah diyerek duaya başlayabiliriz. Üçüncüsü, şuurlu dua etmeliyiz. Yani dua ederken kalbimizi, zihnimizi tamamen Allah'a açmalıyız. Dua ettiğimizin bilincinde olmalıyız. Dördüncüsü, inanarak dua etmeliyiz. Peygamber Efendimiz aleyhissalatu vesselam bu konuda kabul edileceğine kesin bir şekilde inanarak dua edin ve biliniz ki Allah gafil bir kalpten gelen duayı kabul etmez. Beşincisi, ısrarla dua etmeliyiz. Duanın kabulü hususunda aceleci davranmamalıyız. Altıncısı, içten ve yalvararak dua etmeliyiz. Ayette Rabbimiz şöyle buyurmaktadır: Rabbinizi alçak gönüllüce ve için için anın, ona için için dua edin. Yedincisi, Allah'ın isimleriyle Allah'a dua edilmelidir. Yine Rabbimiz Kur'an-ı Kerim'de bir ayetinde en güzel isimler ona aittir. Ona onun isimleriyle dua edin diye buyurmuştur. Sekizincisi, kıbleye yönelip elleri açarak dua etmeliyiz.
Dokuzuncusu, duada meşru olan, helal olan, doğru olan şeyleri istemeliyiz. Onuncusu ve bizi ilgilendiren kısmı, duaya konu olan işin oluşması için gereken şartlar mutlak surette yerine getirilmelidir. Allah yaptığımız ve yapacağımız bütün duaları dergâh-ı izzetinde kabul ve makbul buyursun.